Zaten chatten yayınlanıyor.
İyi tamam.
Oğlum zaten hepimiz oynamayacağız.
Yani benim bildiğim chatte oy veriyor.
Belli başlı kişiler oynayacağız. Bir kuralım dur. Tahmin etme mi, rate'leme mi?
Chat, Twitch rate'lemeyi ya.
Rate bence de güzel.
Kanka Gesi hiç denemedik bu arada.
Şey diyeyim ben açıklayayım size Twitch mevzusunu.
Ya oğlum basit işte. Chatten puanı yazıyorlar şey oldu mu?
Aynen. Ya oyuna gelmiyorlar yani.
Olay o. Chat'tekiler de puan veriyor.
Chatten puanlayıp bir de hani çizeceğimiz şeyleri seçebiliyorlar. 3 tane seçenek çıkıyor ya.
Hı hı.
Kaan.
Efendim.
Yemek.
Eğlence, duygu. Üçünü seçtim.
Okey.
İlk olarak. Ayarları kabul et. Hello İrem, hoş geldin.
Aslında yemek
5 tur yapıyorum baba. Çizim 90 saniye güzel.
Canım hoş geldin.
Maksimum oyuncu. Şimdi kaç kişi oynayalım? Bakayım odada kaç kişiyiz biz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiyiz. Yağmur yok, 6 kişiyiz. Tamam ya, 6 kişi oynayalım neyse. Yapacak bir şey yok.
Oynanır da 6 kişi. Az mı? Avro oynamıyorsun. Mimar var mı aramızda?
Baran.
Baran abi.
Baran ağır mimar.
O başka kanal.
Ne alaka oğlum? Ne başka kanal?
Boş ver, anladım ben.
Ben davet atıyorum abi. Ayeksul, Baran, Kafni, Doctorn, Excalibur. Bu kadar zaten, daha kimse kalmadı. Oyunu Scribble'ı yaptınız mı?
Bir kez daha atabilir misin?
Scribble It yapmışsınız, süpersiniz.
Ya bir kez daha davet davet.
Ben yaparım.
Oo.
Geldim. Giriyorum.
Yanlış yazdım.
Scribble öyle yazılamıyor mu ya? Ayo 2C ile yazmışım.
Tam yaptı.
2B ile, evet.
Hayır.
Ayeksul yaptı. Yunus chatte muhabbet etme Yunus. Oyunu değiştir biz oyuna girdiğimizde.
Davet davet bir kez daha atabilir misin Kaan abi?
Atacağım kardeşim, bekle bana bir müsaade et.
Bana davet atmadın.
Muhabbete bak deli <laughs> aşkım uyuyorum.
Abi mikrofona nefes almayın ne olur.
Tamam.
Ayeksul yapıyor. Ağzına sokuyor mikrofonu. Ayeksul'a ve kime atmamıştım?
Hadi davet.
Burak'a mı? Attım.
Bana niye davet atıyorsun?
Bana da geldi.
Atıyorum oğlum işte, ne bileyim, herkese attım amına. Birader bakışların çok hoşuma gidiyor. Ha, başlıkların bakışları.
Başlıkları.
Başlık senin göz kör gözün.
Tüh dedim, bir an manita bulduk da yemedi.
Fikret isminde mi?
Başlıklarım hoşuna mı gidiyor? İyi bari.
Anladım abi. Umarım bulursun ya.
Şey değil mi o?
Fikret adında bir manita.
Atarlı başlıklara laf eden adam değil mi?
Ha, geçen küfür etmişti ya bize, burada ağzımıza sıçmıştı terbiyesiz adam.
Terbiyesiz adam.
Yargıladı bizi gitti geçen.
Vay be.
Tamam, kovuluyoruz.
Ama iyi oldu. Kendimizi geliştirdik.
Chat, yapmanız gerekeni söylüyorum. Biliyorsunuz puan verme var. Siz de şeyler, resimler çıktığında puan verebilirsiniz abi. 1 ile 10 arasında.
Ha öyle bir şey mi var lan? Oha.
Ne oğlum, biz ne anlatıyoruz yarım saattir?
Arkadaşlar kendi çizimlerinize chatten puan atmayın.
Evet, kendi çizimlerinize chatten sakın puan atmayın. Ayrıca abi chatten ricam herkes adaletli olsun, tamam mı? Gidip de çok hani böyle aşırı böyle şey yapmayın. Saçma salak puanlar vermeyin. Lütfen.
Chat'i öyle bir yalayacağım şimdi.
Elektrikli kaykay ne oluyor?
Bunlar ne salak şeyler ya.
Scooterlar mı?
Ya.
Overboard var ya o herhalde.
En iyisi şey neyse söylemeyeyim. Zaten anladı. Heh. <laughs>
Mecbur bunu seçtik.
Ya şu mikrofondan uzaklaş.
Tamam uzaklaşıyorum. Sonra duymadım diye ağlama.
Şu an gayet duyuyoruz. Ne? Nasıl çizebilirim ki bunu?
İzleyin öyle bir çizeceğim ki size.
Ben harika bir şey yapıyorum. Bak daha harikası yok. Size o kadar söylüyorum.
Ne yapayım?
Harikası bende.
Sen de.
Ben de bu arada.
Şu an sen de bak bak.
Görersin şimdi.
Sen görersin nasıl. Böyle yazabilir miyim? Yazarım bence.
Hayır süre yetmeyecek.
Süre yetmeyecek harbiden ya. Vallahi yetmedi.
<laughs> Süre yetmedi Allah kahretsin.
Bence harika.
Benimkinin bir açıklaması var ama.
Abi benimkinin de var.
Açıklama yapmak yok ama. Ha.
Var var.
Bu ne?
Ben açıklama yapmıyorum. Yapmak var mı?
Tamam.
Yapacaksın. Yapayım o zaman.
Mantıklı, mantıklı. Ben anladığım mevzuyu da çok güzel resmedememiş.
Ha bir düşüyor, bir şey mi oluyor? 4.
Yok. Dırırırırırı mı? Ne?
Chat'in oyu sayılıyor mu şu an?
İntihar ediyor işte basit.
Ben açtım ama sayılması lazım. Sayılmıyor galiba.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Tamam.
<laughs>
Adam çok güzelmiş. Ben 3 verdim adama.
Lan dur, ben oylamayı... Ha, benim miydi? Niye sıfır verdiniz oğlum?
Huzur yazmışsın. Bir de ben 0 vermedim.
Huzurla ele huzura kavuşuyor işte, mal mısınız?
Hayır ben 0 vermedim. Ben 3 verdim. Ben hoş buldum.
İnanılmaz.
Bu ne? Biri vuruyor. 4 hatta 5.
İntihar. Hacı siz yine iyi resim çizmişsiniz ha. Ben 3 kere falan sildim, baştan yaptım. Boka benzedi benimki.
Keşke 3 kere silmiş olsam.
Benimkini izle.
Aha geliyor.
Chat, sizinkiler şu an çalışmıyor. Niye bilmiyorum ama.
Bu ne lan?
Çizemedim. Rehine vuruyor aslında. Kafasında poşet var ama çizemedim işte.
Öteki kağıt.
Siz anladınız.
Oğlum kelime öldürmek değil ki. Öldürmek değil ki, ölmek. Siz hep öldürmek çizmişsiniz.
Hayır
Şimdi görürsün sen benim
Ulan
ben intihar ettim.
çizimi.
vurduğun adam ölmüyor mu senin?
Aa, ben de öldürmek çizdim. Arkadaşlar Agro'da kurtlar.
Hayır kanka.
<laughs> Bu çok iyi bu arada.
Az siktir 10.
Bu çizim beni öldürdü işte.
Ben buna 10 verdim. Ben buna 10 verdim.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi.
Ben de 5'i verdim valla.
<laughs>
Ben de 6 verdim.
Onluk da değil ama güzel mantık.
Verdim 6'yı.
Ben 10'u bastım valla.
İyi izleyin. Geliyor bak.
Çok mantıklıydı.
Geliyor geliyor. İyi izleyin.
Ne 3 oğlum o? Üçlük müydü?
Şimdi kızın niye neyse.
Aa.
Ayakmış o amına koyayım.
Aga be.
Ama işte ben de huzura kavuşmak gibi bir şey çizdim. Siz bana hep 0 verdiniz.
Ya
Ben 3 verdim.
İnsan bir 4-5 verebilirdi.
Ben 3 verdim.
Abi bunun hakkı 5 mi gerçekten?
Genel konuşma.
Helal olsun.
Ben 8 verdim birader.
Tam bu tam 5'lik bu arada.
Benimki gibi mantıklı, en azından ölmek kelimesini anlatmaya çalışmışsın.
Ben de 5 verdim.
Bunları adam öldüren şey çizmiş, hepimizden fazla aldı amına.
3 veren var ya. 4 veren var.
Milkshake'i nasıl yazmış Allah'ım.
Baba bu da oyun firması yargılıyor koskoca.
Milkshake yazmış ama yani.
Türkçe'ye çeviriyor ya kardeşim hani.
Tamam da böyle mi çeviriyorsun?
Yargılama adamları, sana ne?
Sen niye beni yargıladın ki şimdi?
Sana ne?
Ne yapacağız?
Böyle bir şey yapsam çok saçma olur diye düşünüyorum şu an. Bence olmaz. Şöyle olma ihtimali var mı? Kesinlikle olmaz. Ama tam ortada olmadı bu da.
Chat sakinleş. Çok mantıklı bir şey çiziyorum abi. İzle chat, izle, sakin ol. Bence harika oldu benimki.
Siz çok iyi çizmişsiniz.
Bence bu benimkinden iyi.
Güzel. Kaan abiye bakayım dedim.
Bu benimkinden iyi ya. Ya da aynı falan. 7 veririm ben buna.
Yani güzel.
Ben buna 7 veririm. Ya da 6 mı? Neyse 7 vermiş oldum.
Ben 6 verdim.
Ama ben 5 verdim. Ne iyi ne kötü, orta işte, güzel yapmış.
Bu ne? Ben mesela bunun milkshake içtiğini anlamıyorum.
Sonra yani milkshake yapmadım zaten. Genel olarak orada bir milkshake içmek var. Aslında olmadı benimki. Bana yine kötü verebilirsiniz.
Evet, harbiden olmamış kardeşim. En azından böyle milkshake ne bileyim.
Emek var. Emeğe 3 ver. Emeğe 3 ver.
Hani süt içiyor da diyebilirsin ona, o yüzden.
Doğru. Ben milkshake içmek olarak yaptım. Sadece milkshake yapmadım.
Benimki gayet detaylı bu arada.
Arada gözüken pipet detayı.
Gördüm.
Evet, o detay için 3 puan veriyorum.
<laughs>
Ben 7 verdim bu arada.
<laughs> 7 mi?
Ben beğendim.
Buna 7 verdiysen benimki 10'u azalır.
Ebeninkiymiş. Oha. Buna 7 verdiysen benimkini gör.
Buna 10 vermek zorundasın ha.
Hayatında milkshake görmemiş.
Harbiden ya. Bana o
Ya
Bir şey soracağım, bir şey soracağım.
zaman 10 vereceksin Emir.
benimkine göre 7 oğlum al.
Üstteki daire niye boş?
Ya.
Üstteki daire niye boştu?
Oo, bununki de çok güzel.
Oo.
Ama benimki bundan daha iyi.
Köpük möpük var. Ben buna 8 verdim.
Bence.
Şu şeyi kapatamadım. Masa aslında sadece kahverengi olacaktı.
Pembe milkshake.
Güzel. Bu güzel kanka.
Siz nasıl bu kadar hiç oynatmadan
Benim kap ve şey pipet falan çok detaylı benim her şeyim.
Beklenti yüksel.
Lan şu Kaan'ın çok çok gülecekti ona.
Ha.
<laughs> Yok muydu?
çilekli milkshake anlamında mı bu?
Evet.
Hayır, anladım da ben.
Lollipop, limon, lollipop.
Ben de anladım da kanka yani.
Yani çilekli, ben buna milkshake demezdim.
Bence çilek reçeline benziyor mesela.
3 diyeyim.
Çilek reçeli kavanozuna.
Bir tane silindire kırmızı bir şey var içinde, silindir içinde ama.
3 verdim.
Of.
Tamam, bu da güzel.
Ne yapmışlar?
Altındaki bu arada, altındaki çikolata katmanı.
İçine sıçmışlar mı?
<laughs> Hayır, hayır salak.
Okey. Ben buna bir şey demem. Gayet iyi.
Oğlum ne beşi, oha.
Kanka pipet içinde gözükmemesi gerekmiyor mu?
Evet.
Bence gözükmemesi gerekiyor.
Evet, benimki aradan gözüküyor.
Evet, o mantıklıymış. Doğru.
Ben yine 7 verdim ama güzel bir şey çünkü.
Doğru, tamam, evet, o çok mantıklıymış. Pipet görünmeseydi kaç verecektiniz, çok merak ediyorum. <laughs>
Kanka bir fazlası.
Bak pipet benimki gibi olacak işte, içilmiş yerine kadar.
Bu birinci olmamalı.
Yok, bence birinci benimki olmalıydı bu arada.
Ay ne olur ne olur bunu seçin ya, ne olur.
Ya kesin yastık kavgası.
Ya amına koduklarım ya.
Yes.
Ya zeytin de seçmezsin ya.
Yastık kavgası seçsenize ya.
Abi zeytin seçersin ya.
Zeytin ne oğlum? Zeytini ne abi?
Balıkesirli adam var burada.
Oğlum zeytin niye seçtiniz ya?
Balıkesirli adam var. Sizce niye zeytin seçmiş olabiliriz? Ben de zeytin seçtim de. Oğlum zeytin nasıl çizeceğiz?
İşte geri zekalısınız.
Kaan bitirdi.
<laughs>
Ay. Batırdım.
Ananı. Deklanşör sesi duyduysanız o benden geldi arkadaşlar. Ya nasıl çizebilirim ki ya? Al amına koyayım böyle. Peki şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Dur. Şöyle yap. Ha.
Abi bitmedi ya. Çok güzel şey yapacaktım ya.
Benimki bitti.
Ya benimkinin alakası olmadı ya.
Üf.
Yeşil zeytin nasıl abi?
Çizemedim bu arada.
Bu ne amına? <laughs>
Sigara içiyordum.
Ne bu ne?
Zeytin.
Çok güzel.
Lan kör.
Manyak.
Yeşil zeytin var. Biberli biberli daha ne yapayım?
Güzel bence. Gayet.
Oğlum bu gerçekten yeşil ama.
Hayır çok.
<laughs> Ne yapayım oğlum?
Yeşil.
Abi buna niye 7 verdiniz?
Seninkine göreceğiz Kaan abi.
Benimki ben güzel diye bir şey demedim oğlum, salak mısın? Bu ne amına? Aa, sıfır.
Benimkine bak.
Sıfır.
Ya şimdi o adamı gördükten sonra buna dönünce tabii kötü gözükür.
Doğru doğru.
Ne?
Ben siyahları falan detaylandıracaktım.
Abi ben şey yapacaktım.
Masa masa çizecektim de yeşil zeytinde çok uğraştım.
Benimki en detaylısı olabilir bu arada.
Ağaçtaki zeytini yapacaktım. Yapamadım. Abi
Emir zeytin nerede amına koyayım?
Bu arada en detaylısı benimki.
Enti enti.
Büyük ihtimal 10 falan alacağım ben.
ben muhtemelen 0 alacağım.
Ben iki verdim, bunu anlamadım çünkü.
Ben 10 alacağım.
Yo ben 4 verdim, mantık güzel de oturtamadım.
Ulan tabakta çizdim. Tek halini çizdim. Ağaçta çizdim. Hala anlamadım ya.
<laughs>
IQ'nu sikeyim ben senin.
<laughs>
3 farklı şekilde çizdim lan.
Bu
Abi benim sürem yetmiyor.
Zeytin nerede?
Şurayı biraz arttırayım ya. Zeytin yetmiyor.
Zeytin daha olmadı kanka. Mevsimi değil. Biraz daha bekle. O zaman gelecek o.
<laughs>
O yasını. <laughs> Nice try.
Ulan direkt sıfır verdiler.
<laughs>
Kanka gözünü seveyim. Para.
Abi.
<laughs> Bir tane yuvarlak çizsem biri verirdim kanka.
Bara olayı farklı anlamış ama.
Ha, ben de buna sıfır veriyorum bu arada.
Ya bu ne?
En azından oğlum seninkine sıfır da sende en azından çaba yok.
Zeytin yuvarlak zaten.
Bende en azından çaba var ama yeteneğim el vermemiş.
Kanka.
Lan yanlış.
Abi yuvarlak yuvarlak çizmişsin.
Çizmiş.
Ne çabası Allah aşkına.
Yanlışlıkla 10 verdim.
Al işte 10 veriyor.
Abi ya. Of.
Kaan'ı değiştirelim ya.
Yemin ederim yanlışlıkla. Yemin ederim.
Kaan'ı 0 verelim. Bu ne ya?
<laughs> Çok
Zeytin. Zeytin.
Eksi puan yok mu amına koyayım ya?
300 IQ bu arada.
Lan zeytin işte.
Ya ben de aynısını yaptım.
Oha ben düşürdüm gidiyor puan.
Zeytin nerede IQ yazıyorsunuz?
Zeytin.
Abi çocuk gül gibi çizmiş zeytini.
Eksi puan verin şuna amına.
Kardeşim önümüzdeki şikelerde görüşürüz Kaan. Adamsın. <laughs>
<laughs>
Hak eden aldı. Ya amına koyacağım. Bu ne ya? Yoğurt gene yoğurt yapak gel.
Hakikaten.
Yönlendirme. At ağzını.
Çarpışan araba. Uf.
İzle.
İzleyin.
Çarpışan araba seçtim ben.
İzleyin.
Oğlum ben bunu seçiyorum. Allah kahretsin.
Chat izleyin izleyin. Picasso nasıl doğdu bak. Picasso'nun doğuşu.
Ve Picasso'nun ölüşü. <laughs> O da benimki.
Oğlum zamanım yetse
Ben buradan sonra bir çıkıyorum abi, haberin olsun.
sıkıntı ananı. Sarı pipi Ayşe sarı kafa çizdim ben yanlışlıkla. Ya benim zamanım yetmedi. Boyama falan yapamadım ya.
Bizimki çok yetti.
Bizimki var ya, biz daha fazla
Bizimki de bayağı iyi.
Bu ne?
Uy.
Çarp.
araba var ama
Bu normal araba bu arada.
Normal araba aynen.
ya
Abi araba çizmiş ya en azından.
Evet en azından araba çizmiş.
emek var.
Ne yapayım, zaman mı yetiyor sanki?
Kaan yüksek ihtimal onu bile yapmadı. Ben o yüzden buna 3 verdim abi.
Ben de 3 verdim.
En iyisini ben yaptım bu arada.
En iyisini ben yaptım bu arada. Öyle bir detay yaptım ki hepinizin kalbini mest edecek.
En iyisi.
Aa siz çarpışan araba diye bunu mu çizdiniz? <laughs> Ben direkt iki tane arabanın çarpışmasını çizdim, haberiniz olsun.
Allah şifa versin.
Yani ben de onu
<laughs>
Ama sonuçta çarpışan araba yani.
çizdim.
Ben buna 4 veririm. 5 ya da.
Tamam, mantıklı çizim de güzel. 4-5 aynen.
Bence daha fazlasını
Berk.
O
hak ediyor.
Ben çizimden
kadar da ayıp olmaz.
Bence gayet güzel.
kırdım. Ben çizimden kırdım.
Gayet güzeldi bence.
Ben de çizimden kırdım. Yoksa düşünce gayet iyi.
Al.
Ben
Benim çizim daha iyi.
Al o zaman.
Hacı çarpışan araba değil. Ya benimki de çarpışan araba ben söyleyeyim bu arada.
Oğlum şaka mısınız? Önü birebir aynı. Koltuğunu moltuğunu çizmişim.
Kanka
Adam...
Yo gayet güzel, gayet güzel.
dur bir dakika. Puanı teşvik etme.
Oha!
Boyasaymışın olurmuş bu arada, güzeldi gayet.
Oğlum Emir rastgele boyama yapmış şekilsiz. Koltuk yok, adam yok, bir şey yok.
Al sana sarı pipi.
Bunlar uzay mı?
Al sana.
Oğlum adamlar 2 verdi lan.
Ya ben bunu çarpışan araba demem.
Adamlar 2 verdi bana.
Ben 4 verdim. Ben 4 verdim.
4'ün amına koyayım.
Ben de 4 verdim düşük.
Seninki 5'lik 6'lıksa beni... Oğlum harbi oha size ya. Harbi oha ya.
Abi 3 verdim de niye verdim bilmiyorum ya. <laughs> Puanı yükselttim.
Ya şu mikrofondan uzaklaşır mısın?
Ya sıfır
Çıkacağım çıkacağım bir dur.
Bu arada şey öyle boyamaya çalışma. Direkt kova şeyi var. Basınca onu boyuyor şeyi.
bir şey değil mi? Bu ölen Pokemon'a benziyor. Bir de
Ne birincisi oğlum, adamlar sıçtı ağzıma ya.
adamı bir de üstten bağlamışlar.
Bu arada güzeldi senin.
Oğlum zaten güzeldi. Ben şeyi anlamadım bak. Hani 5-6 verebilirsin, 4 verebilirsin de Emir'inki benimkinin detaylandırılmamış. Sadece üstteki şeyi yapmış benimki gibi.
Alo.
Hani Emir'e 6 verip bana nasıl 2 verdiniz onu anlamadım.
Ha, çarpışan araba arkadaşlar, ben bunu anladım, haberiniz olsun.
Lan. Bence başka bir şey yapıyor bu arabalar.
<laughs> Mevsimi değil daha, mevsimi değil.
Sesim geliyor mu?
Kelime olarak doğru bu arada arkadaşlar.
Bu arada çarpışan araba yazıyordu. Ben de çarpışan araba yaptım. Ne yapayım?
Sesim geliyor mu? Amına koyayım.
Geliyor geliyor.
Oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsun ya?
Sabahtan beri alo alo diyorum ya.
Gelmiyor amına koyayım. Gelse cevap veririz. Sağır oldum. Bunlar ne ya?
Şu an konuşuyorsan gelmiyor mesela.
Evet.
Herkesin aynısını
Konuşmuyorum artık. Ne konuşayım?
seçtiğine çok eminim.
Ben de aynı şekilde ha.
Ben bezelye seçmiştim.
Ben sizin ne sevdiğinizi çok iyi anladım.
Sen ayrı bir yer.
Neye puan vereceğinizi çok iyi biliyorum. Sen şimdi bekle.
Oo.
Türk bayrağı çizip Arapça bir şeyler mi yazalım, onu mu istiyorsun abi?
Lan ben ne istiyorum? Ben herkese adaletli puan veriyorum. Adamlar sırf yayıncı fokus olması için bana ne kadar kötü puan varsa dayadılar.
Ya nasıl çizeyim ben bunu?
Al amına koyayım. Buna yüksek puan verirsiniz siz. İndiriyorum oyunu, premium mu diğeri mi?
Birazcık yayına baksana.
Sen bedavasını indiririm. Biz parasını verdik zaten. Bizden oynayabiliyorsun. Siz bunu garanti beğenirsiniz ya, ben biliyorum. Hatta size böyle biraz daha detaylandırayım.
İzleyicilere oy verebiliyor musun?
Hayır. Neyse bunu çizersem ban yiyeceğim şimdi.
Ben babacım ben gidiyorum.
Ban mı yiyeceksin? Aha belli oldu.
İçeceğimi alayım geleyim.
Benimki leş gibi oldu ya. Sıfır verirsiniz haklısınız.
Allah kahretsin. Neyse tamam, fena.
Oğlum ben cheeseburger çizmeyi unuttum lan.
<laughs> Vallahi sen değil Kaan da unutmuş an.
Benimki geldi.
<laughs>
Ben baktım yayına, çok güzel bir şey çizmiş.
Ama bak üstte susamları var. 5 verilir bence susamları.
Yani yok yok hiç.
Ben 3 verdim.
Hani peynirleri keşke üçgen çizseydim.
Ayaksu hayvanı bir de ghostluyor mu?
Ben baktım vallahi, ne yalan söyleyeyim, çok merak ettim. Yani
Yani hamburgerden çok masa ön planda ama yine 4 veriyorum.
güzel düşünülmüş detaylar, ben 5.
<laughs> Öncekine kıyasla 4 yani.
Dışarıda masada yediğin yemek cheeseburger kanka.
Yok yok. Öncekine 2 verdiysen bunu 4 vermek zorundayım zaten.
Ben buna 5 verdim vallahi.
Ne 5 oğlum?
Al hadi. Buna da mı düşük veriyorsunuz? Siktirin gidin amına koyayım. Harbi siktirin gidin.
<laughs> Önceki hamburgerden yüksek aldım bu arada.
Az öncekine gittiler 2 verdiler ya.
Vallahi 10 lira.
Al.
Ben 10 verdim buradan.
Abi yapmayın ya.
Ben yanlışlıkla 10 verdim de.
Gözünü seveyim ya.
Peynir nerede?
Bu şey burger reklamlarında böyle atıyorlar ya hamburger malzemelerini tek havada böyle tam birleşeceği an.
İşte bak orada arada görmüyor musun?
Abi olmuş. 5 verdim.
Ama cheeseburger değil.
Oha!
Hamburger ama cheeseburger değil. Ben 5 verdim ama.
Lan ortada beyaz görmüyor musun?
Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Yo hacı, ben gayet adaletli veriyorum.
Ben vallahi 5 verdim. Ah.
Aa bu fena değil.
Abi ben buna 10 veririm.
Abi adam çizmiş. Adam
Ben buna 10
Evet bu hiç
çizmiş yani
veririm.
fena değil.
7, 8, hatta 8 veririm ben buna.
Hayır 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 hayır.
<laughs> 2 kahve.
Yaparsınız, yaparsınız.
Yok yok ya yok ya yok, gerek yok.
F7, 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 F7.
Adam oyununu oynuyor.
Ha ha. Kaan abi kickleme şeyi atabiliyor muyuz?
Attın geldi mi?
Ya altındaki de hamburger şey domates de onu boyayamadım. Onu boyayınca bütün map kırmızı oluyordu.
Ay. Yalnız onu boyasa var ya öf.
No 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 no. Ha bu ne oğlum, ben niye kimseye veremiyorum?
<laughs> Yes, yes, yes.
Al lan.
<laughs>
Yes, yes, yes.
Eline sağlık.
Ya ben ne güzel birinciydim.
Neyse ben çıkıyorum. Hadi iyi yayınlar.
Motorize. Tamam biz de quitleyek ya.